Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda üstel fonksiyon kısmını anlatmıştık. Şimdi bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Ee, x kare eksi altı x artı dokuzun parantezinin altıncı kuvveti bir bölü beşin on ikinci kuvvetine eşitmiş. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi buradaki ifadede x kare eksi altı x artı dokuz dediğimiz ifade x eksi üçün neyi? Parantez karesi. Bunun da altıncı kuvveti. Üstün üstü kuralı var. iki ile altıyı çarpacak olursak x eksi üçün on ikinci kuvveti eşittir. beş üzeri bir bölü beşi de beş üzeri eksi bir olarak yazacak olursak beş üzeri, hatta pardon şöyle yapalım. bir bölü beş olarak bırakalım. Kuvveti de ne olsun? on iki olsun. Şimdi kuvvet çift olduğu durumda iki durum söz konusuydu. Tabanlar tabanlara eşit olacaktı ya da bir taban diğerinin negatifine eşit olacaktı. Birinci durum x eksi üç eşittir bir bölü beş. İkinci durum x eksi üç eşittir eksi bir bölü beş olacak. X buradan bir bölü beş artı üç, on beş, on altı bölü beş gelecek. Buradan da x'i çekecek olursak eksi bir bölü üç, eksi bir bölü beş artı üç olacak. on beşten bir çıkarsak on dört bölü beş gelecek. Değerler toplamını istemiş. on altı bölü beş artı on dört bölü beş toplarsak otuz bölü beş olup cevabımız altı olacak. Yani D şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Denklemin farklı köklerinin çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bununla ilgili şuraya bir hatırlatma yazalım. A üzeri x eşittir bir ise üç durum söz konusu. Birincisi a'nın bir olma durumu. İkincisi x'in sıfır olma durumu. Üçüncüsü de a eksi bir olacak ama x a eksi bir olacak. Ama x nasıl olacak? Çift bir tam sayı olacak diyoruz. Şimdi gelelim bu üç durumdan. Birinci duruma bakalım. Birincisi e, x kare eksi beşin ne olması? bir olması. Yani x kare eşittir. Karşı tarafa atarsak altı. X buradan ne yapar? Kök altı ya da eksi kök altı yapar diyoruz. İki tane neyimiz var? Kökümüz var. Ee, gelelim diğerine, ikinci duruma. İkinci durumda kuvvetin sıfır olması. X eksi altı eşittir sıfır. X buradan ne gelecek? altı gelecek diyoruz. Bu da diğer bir kökümüz. Üçüncü durum ise tabanın eksi bir olması. X kare eksi beş eşittir eksi bir dersek buradan x kare eşittir dört gelir. X de buradan iki ya da eksi iki gelir. Şimdi yerine yazalım. Sağlamasını yapmamız lazım. Kuvvet çift geliyor mu gelmiyor mu bakmamız lazım. X'e iki verirsek taban eksi bir olur. Yukarı iki verirsek eksi dört olur. Burada çift geldi. Sıkıntı yok. Eksi iki verirsek taban eksi bir olur. Yukarısı da eksi sekiz olur. Burada da kuvvet ne geldi? Çift geldi. Burada sıkıntı yok. O zaman x'in değerlerine bakacak olursak altı çarpı kök altı çarpı eksi kök altı çarpı iki çarpı eksi iki olacak diyoruz. otuz altı çarpı dörtten de cevabımız yüz kırk dört olacak. Yani E şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. X eşittir sekiz üzeri a eksi bir, y eşittir dört üzeri a artı bir olduğuna göre y'nin x türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi tabanlar iki. Bu ikileri kullanmamız lazım. Öncelikle x'i şu şekilde yazalım. sekiz üzeri a bölü sekiz şeklinde yazacak olursak sekiz x eşittir sekiz üzeri ne olacak? A olacak. Şimdi burada iki üzeri a ikisinde de ortak. O zaman sekiz x eşittir iki üzeri a'nın üçüncü kuvveti olacak. Bu üçten de kurtulmak istersek her iki tarafı sekiz x'in bir bölü üçüncü kuvveti eşittir iki üzeri a olacak diyoruz. Bu bize lazım olacak. Şu şekilde kenara alalım. Şimdi gelelim burayı ayıralım. Y eşittir dört üzeri a çarpı dört, yani iki üzeri a'nın karesi çarpı dört olacak. iki üzeri a gördüğümüz yere sekiz x'in bir bölü üçüncü kuvveti, bir de onun ikinci kuvveti, yani iki ile bir bölü üçü çarparsak iki bölü üç çarpı ne olacak? dört olacak diyoruz. Buradan da düzenlersek bu ifadeyi. Üçüncü kökten sekizin karesi çarpı x'in karesi ve çarpı dışarıda dört var. sekizin karesi şöyle diyelim. sekiz dışarı iki diye çıkar. iki tane sekiz olduğu için dört diye çıkacak. Yani burası da ne olacak? Hatta şöyle sekizin karesi altmış dört diyelim. altmış dört de üçüncü kökten dışarı dört diye çıkacak. dört çarpı dörtten de on altı olacak. Yani on altı çarpı üçüncü kökten x kare olacak diyoruz. Ee, ama bunun karesini de alabiliriz. Yani bu ifade şöyle de yazılabilir. dört çarpı üçüncü kökten x'in parantez karesi şeklinde de yazabiliriz. X de aynı sonucu verecektir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Güzel bir soru. Burada şu kalıbı bilmek lazım. bir bölü kök üç artı kök iki dediğimizde eşleniyle çarpacak olursak bu ifade aslında bizim için kök üç eksi kök iki olur. Yani şu ifade buna eşit. O zaman bakalım. Kök üç eksi kök iki üzeri x kare eksi yirmi büyüktür. bir bölü olan yere de kök üç eksi kök iki yazdık. Üzeri ne? X. Şimdi burada bir eşitsizlik var. Eşitsizlikte tabanı kontrol etmemiz lazım. Taban. Şimdi kök üç dediğim sayı, kök üç dediğim sayı kök ikiden büyük bir sayı mı? Buna bak. Kök üç kök dörtten küçük, kök iki de kök dörtten küçük.
olacak. Aynen ikiden küçük bir değer olacak. Yani şöyle söyleyebiliriz. Kök üç ile kök iki arasındaki fark bizim için birden küçük gelecek, sıfırdan büyük gelecek. Ama bunu görmek biraz zor olabilir. Şimdi kök üç ile kök eksi iki arasındaki fark aslında buradaki ifadeye eşitti değil mi? Şu an bunu görmek daha kolay. Şimdi kök üç dediğim sayı birden büyük, kök iki de birden büyük. Toplamları ne? iki küsür olacak. Şimdi bu iki küsürse bir bölü iki payı paydasından ne oldu? Küçük oldu. Yani taban şu an bizim için ne? Basit kesir. Taban basit kesir ise eşitsizlik arasında geçerli olan eşitsizliğin tersi kuvvetler arasında geçerli. Yani x kare eksi yirmi küçüktür x olacak. X kare eksi x küçüktür eksi yirmi, o da küçüktür sıfır olacak. Burada ne yapacağız? Eşitsizlik çözeceğiz. Çarpanlarını ayıralım. X'e x eksi beşe dört diyelim. Kökümüz ne geldi? Eksi dörde beş geldi. Tablosunu oluşturalım. Evet, işaretine bakacak olursak artı eksi artı olacak. Sıfırdan küçük olan yerler bu aralık. Tam sayı olarak soruyordu zaten. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört olacak. Kaç değerimiz var? sekiz değerimiz var. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri üstel fonksiyon belirtir diyor. Şimdi üstel fonksiyonun şartı neydi? Fx eşittir a üzeri x şeklinde olacaktı. A birden farklı olacaktı. A aynı zamanda a elemandır. Pozitif reel sayı olacaktı diyoruz. Şimdi buraya bakacak olursak şöyle yazalım. Heh. Şimdi buraya bakacak olursak burada taban bizim için bir bölü dört üzeri x, bir bölü dört reel sayı. O zaman bu bizim için üstel. Geldik kök üç bir reel sayı mı? Evet, irrasyonel sayıdır. O yüzden reel sayı. Bu da bizim için bir üstel. Geldik tabana baktık. Eksi iki pozitif mi? Hayır değil. O yüzden ne oldu? Gitti. Cevabımız bir ve iki, yani D şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Grafik sorusu yine karşımıza çıkan noktaları kullanacağız. Buradaki nokta sıfıra bir noktası. Şuradaki nokta eksi ikiye dokuz noktası. Evet, fonksiyonumuz üstel. Hatta şu an ne? Azalan olacak. O zaman ne diyor? K değeri kaçtır diyor. Biz buradan fx'i şöyle yazsak, a çarpı b üzeri x şeklinde düşünsek. X'e sıfır verdiğimiz durumda a çarpı b üzeri sıfır eşittir birden a bir oluyor. Yani o zaman burada yanında a diye bir sayı yok. Direkt b üzeri x'miş bu ifade. Tamam. Eksi iki yazalım. O zaman x gördüğümüz yere eksi iki. üç üzeri eksi iki eşittir. Pardon, üç değil. B üzeri eksi iki eşittir ne? dokuz olacak. bir bölü b'nin karesi eşittir dokuz ise içler dışlar yaparsak b'nin karesi buradan bir bölü dokuz gelir. B de buradan bir bölü üç ya da eksi bir bölü üç gelir. Şimdi bizim tabanımız üstelde neydi? Negatif olamıyordu. Bu gitti. O zaman taban ne olacak? bir bölü üç olacak diyoruz. Yani fonksiyonumuz neymiş bizim için? Fx eşittir bir bölü üçün X'inci kuvvetiymiş. Bizden istenilen şey iki. iki yerine yazacak olursak bir bölü üçün karesi, yani cevap bir bölü dokuz olacak. D şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Gelelim yedinci örneğimize. Fx iki a eksi yedi üzeri x ve gx on eksi a üzeri x fonksiyonlar üstel. Evet, üstel olma şartı neydi? iki a eksi yedi farklıdır bir olacak. A buradan farklıdır dört. dört sayısı olamaz. Aynısını buraya uygularsak on eksi a farklıdır bir olacak. A da buradan farklıdır dokuz olacak. Bunun haricinde iki a eksi yedi büyüktür sıfırdan olması lazım. A büyüktür yedi bölü iki, yani a büyüktür üç buçuk olacak diyoruz. Gelelim on eksi a büyüktür sıfır dersek on büyüktür a, a küçüktür on olacak diyoruz. Evet, şimdi buraya bakalım bir dakika. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört ile dokuz birden dolayı olamıyor. beş, altı, yedi, sekiz. Toplamlarına bakacak olursak burası on bir, burası on beş. İkisini toplarsak yirmi altı olacak. Ama bu soruda şöyle bir şey var arkadaşlar. A'nın alabileceği tam sayı değerler toplamı demesi lazımdı. Tam sayı demese cevabı bulamayız. O yüzden cevap ne olacak? B şıkkı olacak diyoruz. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda A artı B üzeri x vermiş. Normalde A dediği durumda arkadaşlar şöyle yatay bir ne olacaktı? Çizgi olacaktı. Eğer bu yatay çizgi olsaydı A'yı bulmak kolaydı. Yani direkt orada yapıştırıp gidecektik. Ama şu an ne yapacağız? Noktaları kullanacağız. sıfır yazdığımızda dörde gidecek. A yeri, B, pardon, X yerine sıfır yazacağız. A artı B üzeri sıfır eşittir dört olacak. A artı bir eşittir dörtten A buradan ne geldi? üç geldi. O zaman fonksiyon fx eşittir üç artı B üzeri x oldu. İkinci noktamızı kullanacak olursak bir yazdığımızda sekiz gelecek. F x gördüğüm yere bir yazdım. üç artı B eşittir sekizden B de burada beş olacak diyoruz. A çarpı B'yi sormuş. B'yi beş bulduk. A'yı da üç bulduk. Çarpımları da on beş olacak diyoruz. Evet, yine bir grafik sorumuz. Bakalım, bir tane nokta vermiş. Demek ki buradan çıkıyor. Fx dediğimiz ifade k çarpı e üzeri iki x'miş. X'e bir verdiğimde a x'e bir verelim. K çarpı e'nin karesi neye götürüyormuş? E üzeri beşe götürüyormuş. O zaman k buradan e üzeri üç olmalı ki kuvvetleri toplayınca beş gelsin. O zaman fonksiyonumuz ne olacak? E üzeri üç çarpı e üzeri iki x olacak diyoruz. Bizden istediği şey x yerine eksi üç yazmamız. Getirip yazacak olursak e üzeri üç çarpı e üzeri iki çarpı eksi üçten eksi altı. Toplamları da e üzeri ne olacak? Eksi üç olacak. O zaman doğru cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz.
Gelelim bir diğer sorumuza. Yine grafik sorusu karşımıza çıktı. Bakın burada istediğimizi vermiş, görüyor musunuz? Yatayda ne vermiş? Y eşittir eksi iki. Bu bize neyi veriyordu? A'yı veriyordu. O zaman fonksiyon fx eşittir A gördüğüm yere direkt eksi iki yazabilirim. Artı B çarpı C üzeri x. Yani bu şu anlam taşıyor. Bu eksi iki bunun alabileceği en küçük değer. Bu değeri de alamıyor zaten. Çünkü şuradaki fonksiyon bu doğruyu, yani şu nokta nokta olan şeyi kesmemiş. Kesmiş olsaydı zaten nokta nokta şeklinde yazılmazdı. Şimdi sıfır verirsek bire gidecekmiş. Gelip verelim. X'e sıfır verelim. Eksi iki artı B, C'nin sıfırıncı kuvveti bir. O da eşittir birden. B buradan ne oldu? üç oldu. Getirip yerine yazalım. Burası üç oldu diyoruz. Şimdi bir diğer noktamız bir verirsek dörde gidecek. Eksi iki artı üç çarpı C üzeri birden C eşittir dört olacak. C de buradan eksi iki diğer tarafa atarsak altı, altı üçe bölersek iki olacak. Yani C'yi de bulmuş olduk. iki üzeri x. Fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Hemen yerine yazalım. Eksi iki üç çarpı iki üzeri x şeklinde oldu. Bizden istediği şey iki yazdığımızda bulduğumuz sonuç. Çünkü o bize k'yı verecek. O zaman f ikiyi getirip yerine yazıyorum. Eksi iki artı üç çarpı iki üzeri iki olacak diyoruz. Eksi iki artı on ikiden ne olacak? on olacak. O zaman cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Tanım kümesi gerçel sayılar olan yukarıda verilen fonksiyonlardan kaç tanesi tersi de bir fonksiyon olan azalan fonksiyondur demiş. Burada şunu demek istemiş. Şimdi arkadaşlar bizim fonksiyonumuz üstten olursa, şimdi tersi bir fonksiyon olarak azalan olmasını istemiş. Tersi azalansa kendisi de azalan. Hatta grafiklerine şöyle bir hatırlatma yapalım. Gösterelim. Şimdi normalde fonksiyon diyelim ki bu tarafa doğru gidiyordu. Simetrisini aldığımız durumda bu ifade arkadaşlar y eşittir x'e göre simetrisini aldığımızda böyle oldu. Yani bu şekilde de artıyordu, bu şekilde de artıyordu. Ya da şöyle gösterecek olursak azalan olursa bu şekilde azalıyordu. Simetrisini aldığımız durumda da ne olacaktı? Şu şekilde de azalan olacaktı. Her iki durumda da azalan olacak. Yani o zaman tersinin azalan olması demek bizim fonksiyonumuzun azalan olması demek ve üstel olması demek. Şimdi geldik fx eşittir x küp. Bunun zaten grafiği şöyle bir grafik olur. Şu şekilde bir grafik olur. Y eşittir x küp. Burada da arkadaşlar bu bizim için artandır, bu olmaz. Yani biz üstel ve azalan olan arıyoruz. Bu üstel değil gitti. Bu da üstel değil gitti. Geldik bir bölü üç. Azalan mı? Evet. Niye? Çünkü sıfır ile bir arasında x dediğim, yani taban dediğim şey sıfır ile bir arasında olursa bunun grafiği ne olur? Azalan olur. O zaman bu azalan. Geldik beş üzeri eksi beş. Bu da bir bölü beş üzeri x olur. Yine bunun grafiği de ne olur? Azalan olur. Bu da doğru. on üzeri x bu artan. O yüzden bu doğru olmaz. Eksi x de zaten üstel değil.
Gerçi bu sonuncu arkadaşlar, bunu bir incelememiz lazım. Kenarda bir çizelim. Şu şekilde çizdik. Y eşittir eksi x bu. Pardon şöyle. Heh. Y eşittir eksi x tam orijinden geçecek arkadaşlar. Şimdi burada hatta çizmeden bile söyleyebiliriz. Şimdi normalde bir ikiden küçük bir değer. birin görüntüsünden bir de ikinin görüntüsüne bakacaktık. Azalanlığı artanlığa bakarken. İki tane nokta alıyoruz birbirinden küçükken. E, görüntüler de küçükse burada artan, birbirinden küçükken görüntülerde zıtlık varsa burada da ne oluyor? Azalan oluyor. Şimdi birin görüntüsüne gelecek eksi bir, ikinin görüntüsüne gelecek eksi iki gelecek. Eksi bir değeri eksi iki değerinden büyük. bir normalde ikiden küçük bir sayı ama görüntüsü ikiden büyük olduğu için bu fonksiyon benim için azalan oluyor. Zaten bu fonksiyonun tersi de kendisiyle aynıdır. Yani tersi de azalandır. O yüzden bu da bizim için istenilen fonksiyonlardan bir tanesi oluyor. İstediği şeyi sağlayan üç tane durum var. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, bu da son sorumuzdu üstelle ilgili. Ee, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.